Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun başlığı yumurta diyeti. Güncel demek istiyorum çünkü biliyorsunuz daha önceden çekmiştim. Yumurta diyeti ile iki haftada on dört kilo vermek videomuzun konusu bu. E, normalde birazdan bahsediyor olacağım iki haftada bu kadar kilo verebilir miyiz, sağlıklı mı, ona da değinmiş olacağım. Şimdi yumurta diyeti nedir? Öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Yumurta diyeti iki haftada on dört kilo vermeyi vaat eden bir diyettir. iki bin on sekiz yılında yurt dışında ortaya çıkmıştır ve çok sık uygulanmaya başlanmıştır. E, adından anlaşıldığı gibi yumurtanın çok fazla kullanıldığı bir diyettir. E, bu diyette üç tane ara öğün yaparsınız, ana öğün yaparsınız. Ara öğün bu diyette yapmazsınız. Şimdi öncelikle bu diyette neler tüketebiliriz onlardan bahsedelim. Yumurta tüketebiliriz, beyaz peynir tüketebiliriz ama az yağlı olmak kaydıyla. Düşük şekerli meyveler tüketebiliriz. Ne gibi? Ee, ananas olabilir, kivi olabilir, portakal olabilir, greyfurt, mandalina. Özellikle asidik meyveleri çok sık kullanacağız. Bunu göreceksiniz. Düşük nişastalı sebzeler tüketebiliriz. Ne gibi? Ee, özellikle karnabahar, brokoli, taze fasulye, patlıcan, kabak gibi sebzeleri rahatlıkla bu diyette tüketebiliriz. Kuru yemişleri de sağlıklı yağları da tüketebiliriz. Şimdi ekmeği soracaksınız, onu biliyorum. Genelde çok fazla soruluyor. Bu diyette aynı zamanda esmer ekmek, yani kompleks karbonhidratlı tam buğday olabilir, kepekli ekmek olabilir, çavdar olabilir. Bu tür ekmekleri tüketebilirsiniz. Peki hangi besinleri tüketmemeliyiz? Süt tüketmemiz istenmiyor, yoğurt tüketmeyeceğiz, tereyağını tüketmeyeceğiz. O yüzden yağda yumurta yaparken tereyağı değil zeytinyağını kullanacağız. Yine bunun dışında abur cubur olabilir, hazır gıdalar olabilir, şarküteri ürünleri olabilir. Ee, özellikle çok şeker içeren besinler olabilir. Bunları tüketmeyeceğiz. Şimdi o zaman madem yumurta diyeti yapıyoruz, yumurtanın özelliklerinden biraz bahsedelim ve yumurtayı tanıyalım. Yumurtanın bir tanesi elli altmış gram ağırlığındadır. Bir tanesinin kalorisi yetmiş kalori civarındadır ve bir tane yumurta altı gram protein içerir. Aynı zamanda vücudumuzun dışarıdan aldığı, yani vücutta sentezlenemeyen amino asitleri içeren çok zengin bir besindir. Anne sütünden sonra en kaliteli ve en zengin içeriğe sahip besindir. Vücudumuz tarafından yüzde doksan üç oranında kullanılabilir bir oranı vardır. Yani siz bu besini yediniz ve vücudunuzda yüzde doksan üç oranında sentezlendi ve proteine kasa çevrilebilen bir besindir. E, günde iki adet yumurta yediğiniz zaman günlük protein ihtiyacınızın yüzde yirmi beş oranını alırsınız. Yani o kadar yüksek bir protein içeriğine ve kullanırlığına sahiptir.
B on iki, B altı, B dokuz vitaminlerine sahiptir. Biliyorsunuz ki B on iki vücudumuzda unutkanlığın azalmasını sağlar. Yani eğer çok unutkan bir yapıdaysanız mutlaka yumurta tüketiniz. Aynı zamanda yağda çözünen A, D, E, K vitaminlerine sahiptir. Buradan da bizim için en önemlisi biliyorsunuz ki D vitamini. Biz çünkü bunu sadece güneşten alabiliyoruz. Besinlerden çok fazla alamıyoruz. O yüzden yumurtada olduğu için mutlaka sıklıkla tüketmeliyiz. Aynı zamanda demir minerali içerir. Biliyorsunuz ki özellikle kadınlar için bu çok önemli. Çünkü çok fazla e, ayda e, her ay mens olduğunuz için burada çok fazla vücutta kan kaybı olmakta ve ferritin depoları düşmektedir. O yüzden bu diyetin şöyle bir sağlıklı yanı olacak. Çok sık yumurta yediğiniz için kan değerleriniz artmış olacak. Onu da kontrol edebilirsiniz. Şimdi her zaman videolarda söylüyorum, bu diyeti kimler uygulamamalı? En başta şunu çok soruyorsunuz, çocuklar uygulamamalı. Çünkü onlar biliyorsunuz ki çok yüksek enerji içeriğine sahip diyetler yapmalı. O yüzden onlar uygulamamalı. Diyabet hastaları, gut hastaları, böbrek hastaları, şeker hastaları, karaciğerde sıkıntı olan kişiler, çünkü karaciğerde aşırı protein e, sıkıntı yaratabilir. Onun dışında gebe kadınlar, emziren kadınlar e, mutlaka bu diyeti tabii ki yapmamalı ama yapmak istiyorsa da diyetisyene veya doktoruna danışmalıdır. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi bu diyeti on dört gün süreyle yapabilirsiniz. Bu diyet sağlıklı bir diyettir. Sağlıksız bir diyet değildir. Biliyorsunuz ki çok yüksek protein içeriğine sahiptir. Yeşillikler yiyebildiğimiz diyettir. Dolayısıyla sağlıklı bir diyettir. Siz bunu on dört gün süreyle uygulayabilirsiniz. Ben size bu videoda yaklaşık yedi günlük bir tablo vereceğim. Şimdi burada da diyetin dört gününü size anlatmış olacağım. O zaman hemen birinci günümüzü anlatmaya başlıyorum. Dediğim gibi üç tane ana öğün yapacağız. Kahvaltıda iki tane haşlama yumurta, bir tane portakal, iki tane ceviz, bol yeşillik yiyebiliriz. Öğlen yemeğine geldiğimiz zaman öğlen yemeğinde yüz elli gram ızgara tavuk veya bunu isterseniz mevsim yeşillikleriyle veya sebzeleriyle çok az yağ kullanarak kavurma yapabilirsiniz. Yanında bol yeşillikli salata olacak. Akşam yemeğine geçtiğiniz zaman akşam yemeğinde haşlama brokoli. Burada sınır koymuyorum çünkü brokoli düşük nişastalı ve istediğiniz kadar yiyebileceğiniz çok az kalorili bir sebzedir. Bunun yanında da bir dilim esmer ekmek yiyebiliriz. İkinci günde şu şekilde sabah kahvaltısında iki tane yumurtadan omlet yapabilirsiniz. İstiyorsanız yeşil biber, mantar gibi yeşillikler, dereotu, maydanoz gibi yeşillikler kullanabilirsiniz. Burada dikkat edeceğiniz şu, mutlaka zeytinyağıyla yapıyoruz. Çünkü tereyağını biliyorsunuz bu diyette kullanmıyoruz. Yanında bir tane mandalina tüketeceğiz, iki tane ceviz tüketeceğiz. Ceviz olmazsa on iki adet badem veya fındık ve bol yeşillik kahvaltıda tüketebilirsiniz.
Öğlen yemeğine geldiğimiz zaman ızgara balık veya ton balıklı salata tüketeceğiz. Yanında yine bol yeşillik olacak. Ton balığını da genelde biliyorsunuz taze balık bulamadım diyenler çok fazla soruyorlar. Onlar için ekliyoruz. Sonra akşam yemeğine geldiğimiz zaman akşam yemeğinde de altı kaşık mercimeği haşlıyoruz. Bundan güzel bir yeşillikli salata yapacağız. Bir yemek kaşığı zeytinyağı da ekleyebiliriz. Yanında da bir dilim esmer ekmeğimizi tüketiyoruz. Şimdi üçüncü güne gelecek olursak ilk üçüncü günde peynire geçiş yapıyoruz. Çünkü yumurtadan dediğim gibi sıkılabilirsiniz kahvaltıda. iki dilim az yağlı beyaz peynir, az tuzlu olmasına da dikkat ediyoruz. Bunun yanında iki tane kuru kayısı, iki tane ceviz, bir tane portakal yiyeceğiz ve istediğimiz kadar yeşillik yiyebiliriz. Sonra öğlen yemeğine geldiğiniz zaman yüz elli gram kadar ızgara et, bu bonfile olabilir veya dediğim gibi çok az yağda sebzelerle kavurma da yapabilirsiniz. Bunun yanında da yeşillik olacak. Akşam yemeğine geçtiğimiz zaman iki tane haşlama yumurta, bir tane mandalina, yanında bir dilim esmer ekmeğimiz olacak. Dördüncü güne gelecek olursak kahvaltıda iki dilim az yağlı beyaz peynir, yanında on iki tane badem, iki tane kuru kayısı, yeşillik ve bir dilim esmer ekmek yiyoruz. Öğlen yemeğine geldiğimiz zaman iki tane haşlama yumurta, yanında bir adet greyfurt veya kivi. Greyfurt bulamazsanız ya da kivi bulamazsanız diğerini değiştirebilirsiniz. Bu ikisiyle yapılmış bir yeşil salata istiyoruz. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Akşam yemeğine geldiğimiz zaman fırın sebze yapıyoruz. Fırın sebzede karışık sebzeler olabilir. Patlıcan koyabilirsiniz, kabak, karnabahar, brokoli. Bunların hepsi serbesttir. Yanında da bir dilim esmer ekmek yiyeceğiz. Şimdi videonun başında demiştim bu diyet sağlıklı mı sağlıksız mı diye. Daha doğrusu diyetimiz sağlıklı ama iki haftada on dört kilo vaat etmesi biraz fazla. Çünkü iki haftada on dört kilo yağdan vermek mümkün değildir. Dolayısıyla bazı danışanlar evet verebilir. Mesela yüz otuz kilosunuz. Bu diyeti yaptınız, on dört kilo verebilirsiniz ama tabii ki ben bunu önermiyorum. Sadece bu diyetle, e, ayda beş altı kilo, çok kiloluysanız sekize kadar çıkarsa bizim için tabii ki sağlıklı olacaktır. Ama iki haftada on dört kilo veren, verdiren, vaat eden diyetler genelde o kadar kilolar verdirmezler. O yüzden hocam ben bu diyeti yaptım, bu kadar kilo veremedim, benim metabolizmam yavaş mı diye üzülmeyin. Herkesin metabolizması fa- farklıdır. Herkese farklı kilolar verdirecektir. Bu diyeti yaparak verdiğiniz kiloları mutlaka aşağıya yazın. Benim bir arkadaşım vardı. İlk yumurta diyetini paylaştığımda bir haftada dört kilo vermişti. Sizin de vereceğiniz kiloları ve sonuçları çok çok merak ediyorum. Umarım bu video herkes için faydalı olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Orada bir de bildirim zili var. Mutlaka onu da açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.